Azeri şarkılar söylüyorsun, söylemen gerek. Ben de diyordum kanıma bu işlemiş. <laughs> O yüzden başka türlü olmuyor.
Bu sahneye çıkmaya hak kazandın. Peki bundan sonrası için ne diyorsun? İçinden ne geçiyor?
İçimden çok şeyler geçiyor da işte hayırlısı.
Ne geçiyor? Çok şeyler ne mesela?
Ya ünlü olmak istiyorum.
Ne olmak istiyorsun? Sesini duyurmak istiyorsun.
Evet, herkese. Tüm dünyaya.
Peki güveniyor musun sesine?
Aslında güveniyorum, evet. İstediğim jüri evet var. Hepsini seviyorum ama aklımda hep <laughs> izlediğim günden hep biri var. Şimdi de hiç değişmiyor.
Sen gittin ya, yaşantım bir anlamı kalmadı. Sen gittin bir kez güneş doğmadı. Sen gittin ya, senden sonra mutluluğum olmadı. Senle geçen günlerimin değerini bilmedim. Özledim teninin kokusunu, özledim, özledim nefesini, özledim, özledim sohbetini, sesini özledim. Gelmedin, gelmedin, can yoldaşım gelmedi. Özledim senin kokusunu, özledim, özledim sıcak nefesini, özledim, özledim sohbetini, al seni özledim. Gelmedin, gelmedin, can yoldaşım gelmedin, gelmedin, göz bebeğim, can yoldaşım.
Merhaba.
Bu nasıl bir söylemek ya?
Bir dakika, şarkının sonunda açtın değil mi gözlerini?
Allah. Evet.
Döndüğümüzü görmedin sonuna kadar.
Yok, görmedim.
Paramparça etti.